Bu bölümde Peter Lynch, küçük yatırımcıların kurumsal yatırımcılara göre olan avantajlarından bahsediyor. Tüketici olarak ve iş hayatının içindeki üreticiler olarak daha avantajlı olduklarından fakat gereksiz bir özgüven eksikliğinden dolayı piyasa popülerliğine kurban gittiklerini söylüyor. Beni en çok şaşırtan ise Peter Lynch'in bin dokuz yüz doksan üç yılında bu yönteme örnek olarak daha küçük bir kahve zinciriyken Starbucks'ı örnek göstermesi oldu. Neyse, lafı fazla uzatmayayım ve sizi ilk yazıyla baş başa bırakayım. Hadi başlayalım. bin dokuz yüz doksan üç Ocak. Sakarlar sürüsünü yenmek. Hiçbir şey küçük yatırımcının kafasını büyük kurumsallara karşı oynamaktan kaynaklanan yanlış aşağılık duygusu kadar karıştıramaz. Ne de olsa kurumlar çok büyüktür ve piyasayı domine ettiklerinden dolayı o kadar çok dikkat çekerler ki amatör hisse seçicileri kendilerini fantezi beyzbol oyununda Atlanta Braves bin dokuz yüz doksan bir Ulusal Lig şampiyonu ile rekabet etmek zorunda kalmış gibi hissederler. Bunu daha önce söylemiştim. Fakat Wall Street'te üç yıl profesyonel olarak çalıştıktan sonra küçük yatırımcının rekabet ettiğinin aslında Atlanta Braves değil, Toledo Mud Hens alt ligde bir takım bile olmadığını söyleyebilirim. Bunlar daha çok gürleyen sürüye, Thundering Herd'e benziyor. Belki hatırlarsınız. Gürleyen sürü, alım satımın çoğunu küçük yatırımcının yaptığı zamanlarda Merrill Lynch'in bunlara hizmet vermesi için tuttuğu büyük broker sürüsüne o zamanki ekonomi basının verdiği addır. Bugünlerde Wall Street'te başka bir gürleyen sürü bulunuyor. Şu an alım satımın çoğunu yapan yatırım fonu yöneticilerinin de dahil olduğu kurumsal yatırımcılar. Bu gürleyen sürünün büyük çoğunluğu ise şu an sakarlar sürüsü olarak bile adlandırılabilir. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki sakarlar sürüsüyle birçok kez karşılaştım. Şu an piyasayı kurumsallar domine ediyor ve dolayısıyla bu da birçok insana amatörlerin hiç şansı olmadığını düşündürtüyor. Aksine amatörlerin şansı daha da arttı. Çünkü artık amatörler sürü başka bir yöne giderken onların gözden kaçırdıkları hisseleri ya da özellikle fazla hırpaladıkları hisseleri alarak kendilerine bağımsız bir rota çizebilirler. Onları durduransa sığır sürüsüyle Atlanta Braves'i karıştırmalarına sebep olan aşağılık duygusudur. Aşağılık duygusu küçük yatırımcılara kendi felaketlerine sebep olan üç şeyi yaptırır. bir. Geri kalmamak için profesyonelleri taklit ederek gündemdeki hisse senetlerini almak. I B M diyelim. iki. Future, opsiyon ya da future'ların opsiyonunu alarak karmaşık hale gelmek. üç. Magazin ya da popüler finansal haber programlarında profesyonellerin tavsiye ettikleri şeyleri almak. Ünlülerin hisse tavsiyeleri o kadar popüler olmuştur ki bir firmaya yatırım yapmak için en önemli klasik Harry amcalarının tüyolarını bile geçmiştir. Diyelim ki kendi kendinize yatırım yapmak için yerel bir S L, A B D'de mevduat toplayıp kredi veren bir çeşit banka türü, America First and Foremost'tan paranızı çektiniz ve hisse almaya karar verdiniz. Nedense America First and Foremost'un hisse fiyatının yarıya düşmesi ilginizi çekti. Bunun güçlü bir bilançosu olan ve ticari kredisi olmayan sağlam bir kurum olduğunu biliyorsunuz. Çünkü paranızı oraya koymadan önce bütün bunları kontrol ettiniz.
S N L'i buraya yazdığım iki üç yazıda da konu etmem dolayısıyla beni affedin. Çünkü bu aralar bu sektöre abayı yakmış durumdayım. Telefonu kaldırıp gerçek hayattaki hikayenin kağıt üstünde de o kadar güzel olup olmadığını öğrenmek için Amerika F N F'in son faaliyet raporunu istemek için telefonu kaldırdığınızda içinizden bir ses şöyle der. Sen kimsin ki daha önce Barron's, Forbes ya da Business Week'te ağızlara sakız olmamış bir şirketi almaya çalışıyorsun? Böylece faaliyet raporunu istemek yerine haber köşesine uzmanların ne söylediğine bakmaya gidiyorsunuz ve birinde Mario Gabelli'nin dünyanın en ünlü içecek firması Coca-Cola Enterprise'ın hisselerini aldığını görüyorsunuz. Ünlü fon yöneticisi Gabelli'nin sizden ve Harry amcanızın toplamından çok daha fazla şey bildiğini düşünerek hisseyi alıyorsunuz. Doğrusu Gabelli sizin ve amcanızın bildiğinin toplamından çok şey biliyor. Fakat bu onun tüyosu olan Coca-Cola Enterprise'dan para kazanacağınız anlamına gelmez. Bu şirkete örnek veriyorum çünkü üç yıl önce ben de Barron'da bu şirketi şimdiki fiyatından üç dolar daha yüksekteyken tavsiye etmiştim. Gabelli size ev telefonunu vermediği için ona Coca-Cola Enterprise'ı hala sevip sevmediğini, fiyat düşüşünü daha fazla hisse almak için fırsat görüp görmediğini ya da firmadan soğuyarak zararı kesip kesmediğini soramıyorsunuz. Büyük bir olasılıkla fiyat düşüşü hisseye olan inancınızı zedeleyecek ve Gabelli size moral vermediği için zararınızı kesecek ve hisseyi belki de Gabelli'ye satacaksınız. Daha sonra azalan sermayenizi alıp belki de aracı kurumunuzdaki bir analist olan başka bir ünlünün tüyosunda süreci tekrarlayacaksınız. Eğer yeterince zarar kes yaparsanız er ya da geç kesecek bir paranız kalmayacak. Bu tarzda kendi hisselerinizi kendiniz seçerseniz her zaman şüphelendiğiniz şeyi doğrularsınız. Küçük yatırımcının Atlanta Braves ile yarışma imkanı yoktur. Eğer paranızı tamamen tüketmeden moralinizi bozacak kadar şanslıysanız kalan paranızı bir yatırım fonuna yatırabilirsiniz. Burada benim tavsiyem, eğer profesyonellerin dediğini yapacaksanız tecrübelerinden tamamen yararlanmak için onların fonuna yatırım yapın. Eğer küçük yatırımcı uzmanların al tavsiyeleri yerine kendi araştırmasına güvense hem kendi fikirlerine daha çok güvenmeye başlar hem de daha çok net varlığı olur diye düşünüyorum. Bu mantıklı olan tek bağımsız yatırım yöntemidir. Bunu söylemek benim için üç köşe yazılık zamanımı aldı ama zaten yatırımcı olarak avantaja sahipsiniz. Bunun için bir tüyo almanıza gerek yok. America First and Foremost'un bir mudisi olarak duruma onu takip edecek kadar yakınsınız. Ayrıca sürü gelmeden önce düşük fiyatlardan hisse almaya şansına sahipsiniz. Aslında yatırımcının avantajını ikiye ayırabiliriz. Sektörlerle ya da bağlı şirketlerle iş yapmanızdan kaynaklanan iş üstündeki avantajınız ve restoranlarda, havalimanlarında ya da A V M'lerde edindiğiniz tüketici avantajınız. Doğrusu son on yılda New York borsasında en iyi performans göstermiş yirmi şirketin altısı Home Depot, Circuit City, The Gap, Walmart Stores, Liz Claiborne ve Dillard's Department Stores milyonlarca tüketicinin burnunun dibindeydi.
Ve eğer bu girişimlerin popülaritesine dikkat etseydiniz, bu avantajlardan kar edilebilirdi. Bunu yapmak için zamanları da vardı. Bir restoranın ya da perakendecinin ülkenin tamamına yayılması on beş yılını alır ve birçok yatırımcı, Wall Street profesyoneli farkına varmadan bunu görebilir. New York hakkındaki eğer orada yapabilirsem her yerde yaparım sözü belki şarkıcılar, komedyenler ya da taksiciler için doğru olabilir. Fakat onlarca şirket daha hikayeleri gürleyen sürünün en yoğun olarak bulunduğu New York ya da Boston'da işlem masalarının üstüne gelmeden başarıya ulaşmış olurlar. Morrison Knudsen'in yönetim kurulundaki arkadaşım Irene Peden, kahveseverlik avantajını kullanarak Seattle'lı popüler kahve şirketi Starbucks'ın hissesini satın aldı. Peden, elektrik mühendisliği bölümünde profesör ve her neyse yeraltı uzaktan algılaması konusunda bir uzman. Güne her zaman bir bardak Starbucks kahvesiyle başlıyor. Seattle'dayken Starbucks'ın hayranı olmuş fakat Washington D C'deki geçici görevindeyken de Starbucks'tan kahve çekirdekleri göndermelerini istemiş. Yönetim kurulunda olduğu şirketin hisseleri hariç geçen yıl Starbucks halka arz olana kadar başka hiçbir şirketin hisselerini almamıştı. Starbucks'a olan deneyimi ona şirketin iki önemli avantajı olduğunu söylüyordu. İnsanların istedikleri bir ürünü kar edebilerek satabiliyordu. Peden'in Starbucks'ın iyi sermayelendirmiş olduğunu, karın düzenli olarak arttığını ve şu an Seattle'ın doğu ve güneyine yayılmakta olduğunu anlaması için çok derinlere bakmasına gerek yoktu. Hikaye hala güzel ve hisse de hala iyi gidiyor. Benim de dahil olduğum yerel yardım kuruluşlarından yeni emekli olan Shirley Peterson, mektup yazıcılığının avantajını kullanarak pul, mektup zarfı satan ve postanelerde beklemekten yorulmuş olan insanlara posta kutusu satan Mailboxes E T C isimli şirkete yatırım yapmıştı. Starbucks'taki aynı hikayeydi. İyi şirket, güçlü bilanço, postanelerden bıkmış milyonlarca Amerikalının yarattığı büyük potansiyel. Hisse ilk halka arz edildiğinde iki dolardı. Şimdi bölünmeler ve düzeltmeden sonra on beş dolara satılıyor. İşte size bir tane daha. Bir bilgisayar dergisi abonesi ya da I B M bilgisayarı ya da klonu sahibi kendi tüketici avantajını kullanarak Microsoft'tan haberdar olabilir. Aldığınız her I B M bilgisayar yanında Microsoft'un haklarına sahip olduğu Microsoft işletim sistemi ile birlikte gelir. M S DOS. Microsoft'un tekeli olan Goodyear'ın yollardaki tüm arabaların tekerleklerini yatması gibi bir avantaj sunar. Fakat eğer bin dokuz yüz seksen altı yılında ilk halka arzında şirketi fark edemediyseniz bile yolda karşınıza daha birçok fırsat çıkmıştı. Microsoft, Word, Windows, Macintosh'lara çeşitli ürünler ve popüler Lotus'a meydan okuyan Excel gibi ürünlerle istikrarlı şekilde gelirlerini arttırmaya devam etti. Bilgisayar üretimi çok fazla rakibin birbirini öldürdüğü kalleş bir sektör. Fakat onlar için kötü olan Microsoft için iyi. Çünkü I B M her DOS içeren bir bilgisayar sattığında Microsoft kar ediyor. Birçok bireysel yatırımcı profesyoneller gibi düşünmeye çalışıp I B M'deki dönüşü yakalamaya çalışırken bir amatör gibi düşünüp P C Week dergisindeki ya da kendi bilgisayarındaki ipuçlarını yakalamaya çalışmalıydılar.
Her bilgisayardaki Microsoft yazılımını görebilirlerdi. Keşke ben de fark etseydim. Hissenin fiyatı otuz beş kat arttı. Bu sırada yaptığım seyahatlerimde Au Bon Pain isimli sürekli yanlış telaffuz ettiğim bir şirket dikkatimi çekiyor. Bu kruvasan ve kahve dükkanını havalimanlarında ve A V M'lerin yemek bölümlerinde bulunuyor ve benim gibi insanların da kruvasan sevme avantajlarını kullanmasına sebep oluyor. Şirket daha yeni halka arz oldu fakat on yıldan fazla süredir hizmet veriyor. Güzel bir bilançosu, yayılmak için güzel bir planı var ve şimdilik büyük pazarların az bir kısmında faaliyetteler. Fakat benim sözüme güvenmeyin, kendi ödevinizi yapın. Peter Lynch bin dokuz yüz doksan yılında son on beş yılın en iyi performans gösteren fonu Magellan Fonu yönetiminden emekli oldu. Şu an Fidelity Group'un yönetiminde ve gelecek baharda Simon and Schuster'den çıkacak bir kitap üzerinde çalışıyor. Çeviriyi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Saygılar.